Hocam.
Tabii bu gizli örgüt özel sayısında, e, gizli örgütler özel sayısında hocam, e, bu bölüm, böyle çektiğimiz bu bölümleri orada yayınlayacağız yeniden.
İyiymiş.
E, şimdi tabii gizli örgüt falan deyince herkes gizli örgüt böyle, ben hep sana şey diyorum, çıkamadığım zaman işin içinden sen bu konuda ne diyorsun diye sana dönüyorum hocam da. Şimdi bu tabii gizli devletlerin gizli örgütleri var.
Evet.
Ee, bazı kuruluşların gizli olduğu söyleniyor.
Hı.
Ee, işte masonluk gibi, işte Illuminati gibi.
Evet, bizim konumuz zaten sivil gizli örgütler.
Sivil gizli örgütler, evet.
Hı.
Yani yoksa M I beş falan değil hocam.
Değil değil tabii.
Tabii.
Bunlar niye gizlenmişler? Sorumuz bu. Merak ettiğimiz şey bu.
Yani niye, niye
Şeytancılık yapıyoruz diye mi bunlar gizliler? Ee, kötücül bir şeyler mi çeviriyor, dümenler mi çeviriyorlar?
hep öyle diyorlar da tabii. Yok.
Bence şöyle, Aytunç Altındal'ın bir bu konuda teorisini gördüm ben.
Ha.
Adam şöyle diyor. Yani bunlar böyle herkesin ilgilenmediği, herkesin anlayamayacağı şeyler üzerine kafa yordukları için e, bunları ulu orta konuşsalar bunları ya dışlayacaklar, ya cezalandıracaklar ya da bunlar manyak falan gözüyle bakacaklar. Bunlar da ne yapıyorlar? Toplanıp toplanıp kendi aralarında bir muhabbet ediyorlar. Sonra da bu iş örgütlenmeye doğru gidiyor.
Gidiyor. Bir de şu var.
Herhalde böyle oluyor.
Ne diyelim ki gizli değiller. E. Şimdi oradan birisi çıkacak, bunları ihbar edecek yaptıkları toplantıları.
Aynen öyle.
Yani şimdi tabii e, gizlilik ilk önce şahıslarda, bireylerde değil, devletin gizli örgütleri olduğu için şahıslar da kendi gizli örgütlerini süreç içerisinde kuruyorlar. Bunun tarihine uzun uzun e, araştırmacı yazarlar olarak, hani öyle diyorlar ya, araştırma yazarlar olarak gireceğiz.
Araştırdıktan sonra. <laughs> Evet. Tamam.
E, o videomuzda mutlaka herkesi bekliyoruz. E, beraber tartışalım.
Tamam. Tamam.